Tamam baba.
Tamam. Tamam. Tamam, git bul o herifi. Çek tetiği, gebert. Ali geri gelecek mi? Ya da o seni öldürsün. Ali geri gelecek mi? Vazgeç hayatından, git tekrar hapse. Geri gelecek mi o zaman Ali? Kur kafanda, kur, kur, kur! Kur git! Kardeşinden nefret et! Geri gelecek mi Ali? Şimdi düşün. O öyle olmasaydı, o Ferhat Puşlu'yla tanışmasaydım, Ali şimdi yaşıyor olacaktı de nefret et kardeşinden. Dinle beni oğlum, dinle beni. Yeme sen yeme, içme. Miden kanasın, yavaş yavaş geber. Beni de anneni de gebert üzüntüden yavaş yavaş. Biz de gidelim. Ne olacak lan sonra? Geri gelecek mi Ali? Gelecek mi?
Gelmeyecek! Gelmeyecek!
Kuzey!
Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Kardeşim benim yüzümden öldü! Benim canım benim yüzümden öldü! Lan bu dünyada kimseye zarar vermeyecek olan adam benim yüzümden öldü baba.
Şey!
Baba bu dünya...
Yeter!
Bu dünyada kimseye zarar vermeyecek adam.
Yeter lan, yeter!
Benim yüzümden öldü. Karıncayı bile incitmeyecek adam benim yüzümden öldü. Duydun mu beni baba? Duydun mu beni? Gördün mü bunu? Gördün mü bunu? Gitti. Biliyorum gitti lan. Gitti lan. Baba gitti baba. Baba gitti. Ali gelmeyecek bir daha. Baba gelmeyecek bir daha Ali. Baba gelmeyecek. Kardeşim gelmeyecek bir daha baba.